Umut Bingöl 28 yaşında, aslen Erzurumlu, İzmir Menemen doğumlu. 9 aylıkken annesinin tayini sebebiyle İzmir Tire'ye taşınmış. Adeta bir ikinci bölgeden aday olmak için hazır bir Türk genci, Atatürk genci. Memlekete faydalı olabilmek için önce bir peygamber mesleğiyle hayvancılığa başladık. Hayvancılığı dijital pazarlama işiyle bir yere getirdikten sonra dijital pazarlamada ne yapabiliriz? Memlekete faydalı olabilmek için ihracat yapabiliriz dedik. Amazon'a satışa başladık. Amerika, Kanada, Meksika ve Avrupa'da birçok ülkede. Şimdi de kaşıkla doldurduğumuz dövizin kamyonla dışarıya aktığını görmek ve depremdeki yapılan ihmaller, aynı zamanda da genel başkanımızın gençleri hadi arkadaşlar birlikte başaracağız demesi beni yeni bir yola sürükledi. Girişimci bir insanım. Yeni şeyler yapmak hoşuma gidiyor. Yeni şeylere de başarılı olabilmek hoşuma gidiyor. Bilmediğim şeyleri öğrenmek, onlar üzerinde yeni bir eğitim. Benim işim öğrencilik. Benim hala eğitim hayatım bitmiş değil. Ben her şeyi öğrenmeyi çok seviyorum. Belli bir yere getirip sonrasında yeni bir kulvara geçmeyi çok seviyorum. Siyaset hiç fikrimizde, zikrimizde olan bir şey değildi. Fakat doğru bir hamle yaptığımın çok farkındayım. Memleketin bana ihtiyacı olduğunun çok farkındayım. Bugüne kadar ihracatçıydık. Daha öncesinde dijital pazarlamada koyuncuyduk. Koyunculuğa bir sürü yeni insan soktuk pandemi döneminde. İstihdam sağlamış olduk. Onlara kendi işlerini yapmayı başlatmış olduk. Fakat mesela orada başlamak isterim konuya. Hayvancılıkta neden bir gerileme oldu? Yem 50 liradan 60 liraya çıktığı gün anlamıştım bir şeylerin yanlış gittiğini. Çünkü %20 zam bir yeme çok fazlaydı. 10 lira deyip geçmemek lazım. O günün şartlarında 300 adet hayvanımız vardı çiftliğimizde. Kararı almıştım yani ben bu hayvanları yavaş yavaş bitirmeliyim diye. Başka bir sektöre geçmem gerektiğine karar vermiştim çoktan. Biz hayvanlarımızı bitirdiğimizde yem 350 lira olmuştu. Bölgedeki vatandaşlar bugün de gördüğüm kadarıyla Ziraat Odası'na ben hala kayıtlı olduğum için mesajlar geliyor. Şap hastalığı türemiş. Hiç ülkemizde görülmemiş. Nereden geliyor acaba bu şap hastalıkları? Uyuz salgınları var. Nereden geliyor acaba bu uyuz salgınları? İğne yapmak için rant mı yapıyorlar? Yoksa Afgan'dan, Suriye'den buraya bir kamyonun arkasında gelen vatandaşlar kendileriyle beraber hastalıklar da mı getiriyorlar ülkemize? Onları derinlemesine mikro sorunlarla, ancak makro sorunları çözmek istiyorsak mikro sorunlara odaklanmalıyız. Minimumda bir insan işini ne kadar yanlış yapıyor buna bakmalıyız. Bir kişinin sorununu çözdüğümüzde aslında aynı yanlış yapan yüzlercesinin sorununu çözmüş olabiliriz. Ben her yaptığım işte başarıya odaklıyımdır. Bu seferde de bir boşluk gördüm. Hedefim bu değildi. Siyasi olarak bir girişim beklemiyordum aslında. Benim için de çok aceleci oldu. Ama başladığım işte çok hızlı ilerlemeyi çok severim. Hedefimiz Tire'de yaşıyoruz. Tire'mizin halkı bir elin parmağını geçmezdi bugüne kadar bizi tanıyan. Hedefimiz 100 kişiye tanıtsak ihracat yapıyor bu genç de Türkiye'de, Tire'de desek yeter niyetiyle çıktığımız yolda. Bugün buradayız, karşınızdayız. Yolda yürüdüğümüzde dönüp bakıyorlar. Acaba kim bu çocuk, nereden çıktı diyorlar. İn midir, cin midir diyorlar. Bugün burada karşınızdaysak da onlara güzel bir insan olduğumuzu, tanısan seversin, mottom budur. Tanısan seversin.